Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kusura bakmayın, elim biraz yaralandı. Yani elim o yüzden sargıda. Bugün e, yine bir göl kenarına gideceğim. Orada ufak bir söyleme sahip bir etim var. Onu pişireceğim. Yani size daha doğrusu buralar aslında öyle yapmamın sebebi buraların doğasını biraz size tanıtmak. E, ben de doğayı seven bir insanım. Çoğunuz biliyorsunuz. Onun için dedim ki ben bir doğaya gideyim. Bir göl kenarına gideyim. Orada bir hem muhabbet sohbet edelim. Hem de e, mangal yakacağız. Ne oluyor lan? Ha, pardon. Şurada Allah Allah. Araba sürüyorlar. Bu ufak arabalar var ya ama çok hızlı gidiyor ya. Her neyse konumuza gelelim. Dediğim gibi bir göle gideceğim. Bizim burada yapay bir göl var. Benim kaldığım şehrin. Oraya gideceğim. Orada gün batımını izlemeye gideceğiz. İnşallah tabi yağmur yağacak gibi ama umarım yağmaz. Çünkü hedefim gerçekten tam gün batımına doğru. E, benim zaten klasik ocak var ya. Elle taşın ocağım var. Bu gazlı var ya, biliyorsunuz zaten. Onunla gideceğim. Umarım tam gün batımına denk geliriz. Daha doğrusu açık bir havaya denk geliriz. Açık gün batımı olur. Yani yağmur yağmadan. Öyle bir hedefim var. Umarım olur arkadaşlar. Tabi biraz muhabbet sohbet edeceğiz. Bakalım güzel olacak mı? İnşallah olacak yani, niye olmasın. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Almanya'ya yaklaşık iki bin on sekizin sonuna doğru geldim. Yani yaklaşık daha iki buçuk yıllık bir süreçteyim, Almanya'dayım. Elbette bu iki buçuk yıllık süreçte benim başıma çok yani çok şeylere şahit oldum. Hani çok şeylere şahit oldum. İnanın bana onu bir anlatsam, öyle bir seri yapsam var ya, en az yirmi beş otuz video gider. Bak samimi söylüyorum. E, tuhaf şeylerle karşılaştım. İyi şeyler oldu, kötü şeyler oldu. Ha, tabii çok şükürdü ama yine de yani olmaması gereken şeyler oldu. Adam beni geçti. Olmaması gereken şeyler oldu. Olması gerekenden iki katı oldu. Güzel şeyler oldu. Yani bir şekilde hayatta tutunduk. Bir şekilde hayatımıza devam ettik. Çok şükür yani bugünlere de. Yavaş yavaş oraya doğru gidelim. Ben size biraz şehri göstereyim. Fazla konuşmayayım. Benden sıkılmayın.
Arkadaşlar geldik. Göl zaten şu tarafta. Belki fazla ışıktan görünmüyor. Zaten şimdi e, oturacağımız yere gideceğiz de. Valla ben sanırım tripodu unuttum ya. Vallahi var ya. Bakalım nasıl yapacağız. Umarım güzel olur. Umarım fazla aksilik çıkmaz. Çünkü ben size elimden geldiği kadar güzel bir görüntü yakalamaya çalışıyorum. Güzel bir görüntü sunmaya çalışıyorum. İnşallah sorun çıkmadan bir çaresini bulurum. Ama olsun. Yaparız ya, yaparız. Negatif düşünmemek lazım. Göl zaten bakın burası. Görünüyor mu bilmiyorum ama şimdi zaten görünecek de. Şu aşağı gideceğiz. Sandalyemizi kuracağız. Yalnız daha gün batımı yaşanmadı. Almanya'da unut, olduğumu unutmuşum. Çünkü yaz aylarında Almanya e, çok geç şekilde gün battığı için bakalım. Ama güzel olacak ya. Şöyle biraz daha yürüyelim. İleride benim her zaman oturduğum bir yer var. Oraya gideceğiz. Ki zaten bu gölde, hatta durun kamerayı hatta oraya gittiğim zaman ben size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar geldik, eşyalarımızı kurduk. Şurada zaten Pek fazla bir şeyimiz yok. Şimdi neler pişireceğiz ilk başta onu size göstereyim. Bu arada ortam çok güzel bir ortam. Sessiz, mis, kuş sesleri. Burada arada bir balıklar zıplıyor. Ki bu arada buranın hakkında biraz bilgi vereyim. Burası e, yapay bir göl. Yarıçapı bir buçuk kilometre aşan bir büyüklüğe ve genişliğe sahip bir yer. Derinlik yaklaşık en fazla yedi sekiz metreye kadar ulaşıyor. Yani pek fazla bir derinliği yok buranın. Dediğim gibi yapay bir göl. Ee, tabii belediye tarafından da buraya çeşitli çeşitli e, balıklar bıraktılar. Çünkü hani böyle, böyle bir, hani tam burası yapay ama en azından şöyle bir e, doğal ortam yaratmaya çalışıyorlar. Onun için çeşitli çeşitli balıklar attılar buraya. Tabii bu arada kazlar, ördekler vesaire gibi kuşlarını da buraya saldılar ki buraya bir gerçek bir doğa ortamı, doğal bir güzellik yapmaya çalışmışlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Etrafında hiçbir şekilde ev yok. Hiçbir şekilde zaten yasaklı. Sadece şu arkada bir restoran var. Tabii o oradan da göl görünmüyor. O ağaçların arkasında bir o var, başka da bir şey yok. Şimdi bakalım biz neler getirdik, neler pişireceğiz falan. Ardından da yavaş yavaş pişirelim. Dediğim gibi pek fazla bir şey yok. Zaten burada bir sandalyem var. Şimdi sandalyeye oturacağız. Şurada benim klasik. Önceki videoda gördüğünüz gibi belki. Daha önce gördüğünüz bilmiyorum ama şu elle taşınabilir ocağım var. Hem mangallık hem ocak, her şey. Şurada tavam var. Hatta ben başlatayım yakmaya yavaş yavaş. Şunu, oh, ne oldu buna? Bakalım. Tamam, bu içinde. Ha, ha, tamam. Şimdi oldu. Şuna biraz basıyoruz. Ve ocağımız hazır. Direkt tabağıma var. Hiçbir şey yok. Tam bir survivor yapıyorum. Şurada tavamızı koyduk. Yavaş yavaş pişsin. Burada neyim var? Tahtam var elimde. Tahtam o benim tabağım olacak tabi. Şurada yağım var. Ne olur ne olmaz. Zeytin, doğal zeytinyağım var. Aslında gerek yok ama yine de ne olur olmaz. Etim var. Kırmızı et söyleme sahiptir. Bir biftek aldım. Geçen almıştım. Şimdi bunu sosladım ben. Ee, yarıya böldüm. Direkt ateşe atacağız. Kızaracak. Yavaş yavaş pişireceğiz. Hiç acelemiz yok. Çünkü hafta sonu zamanında bir yere yetişmek gibi bir derdimiz yok. O yani başka hiçbir şey yok. Sadece bir de limon var. Hiçbir şey yok. Ne ekmek ne ne bileyim başka bir şey. Hiçbir şey yok. Sadece et var. Bir de limon var. Başka hiçbir şeyimiz yok. İşte tabii bir de çatal bıçağımız var. Onları aldık mı tamamdır. Şimdi bunlar bu Allah. Şimdi bunlar burada bir kalsın. Şu yavaş yavaş kızarsın. Ben de buradayım işte. Hoppa.
Yavaş yavaş etimizi atalım. Tavamız iyice kızardı. Bakın. Şunu şöyle bir at. Of be, sese bak. Onu diyeceğim arkadaşlar. Hayatta dediğim gibi pek fazla bir şey beklemeyin. Daha doğrusu zaten hayat sizin önünüze serip, serip serpilmiş yani. Sadece gidip onu alacaksınız, bu kadar yani. İlla benim çok güzel bir evim olsun, illa yani lüks bir evim olsun, lüks bir arabam olsun, lüks bir şeyim olsun. Yani bunun peşinde koşarsanız, bakın samimi söyleyeyim, bunun peşinde koşarsanız ilerleyemezsiniz. Bakın güven bana. Paranın peşinde koşarsanız para sizden her zaman kaçar. Her zaman. Ama başarının peşinde koşarsanız para zaten onunla beraber gelir. Gerçekten ya, eğer amacınız illa süper bir yaşam sunmaksa kendinize, bu dünya için konuşuyorum. Şimdi dostlar dediğim gibi ne demek istedim ben? Aslında bu lüks yani. Neden ben şu an benim yaptığım lüks? Bakın tavada bir etim kızarıyor. Bu ne demek? Aş, yani karnın doyacak. Neredeyim? Hem ormandayım. Yani şurası orman. Ha, şurası da göl. Muhteşem bir hava var. Günde yavaş yavaş batıyor güneş. Yani bu bence ve ben buradayım. Yani bu bence gerçekten çok samimi söylüyorum. Bu gerçekten yani lüks. Benim yaptığım şu an çok bana göre lüks. Bilmiyorum size göre. İlla lüks araba almakla, ev almakla lüks olunmaz. Lüks eğer sağlıklıysan, gülebiliyorsan, mutluysan, sevdiklerinle beraber, işte o zaman lüks bir hayatın var demektir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yine amatörce bir video oldu. Hakkınızı helal edin bunun için ama ileriki dönemlerde tabii daha da ilerleyeceğiz. Daha daha da ilerleyeceğiz. Umarım hoşunuza gitmişse, hoşunuza, eğer hoşunuza gitmişse izlemeye devam edin arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.